Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Şey, hmm, ne lan? Unuttum. Ee, bugün Valorant videosu gelecek ama ondan önce birazcık cezam var. Bir buçuk saat. Ee, ondan önce, başlamadan önce size küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Normalde videolar e, öbür kanalda gelecek. Ama burada yapayım dedim. İkisinde de çekeceğim aslında. İkisinde de. İki kanalda da video çekeceğiz. Bugün küçük bir tanıtım yapıyoruz hocam. Güzel bir tanıtımı. Ee, şöyle yerleştireyim hocam. Bence güzel oldu ya. Ee, şimdi seviyemiz hocam. Seviyemiz şöyle. Yani yirmi bir. yirmi bir. Bu arada bana istek atmayan, istek göndermek isteyen varsa, yani birazcık kötü oynuyorumdur. Oyuna yeni, yeni başladık da hocam. O yüzden İstiyorsanız yollayın. Yani genelde yollamanızı tavsiye etmem ama e, ismim bu hocam. Ondan sonra henüz skin falan almadım. Onun dışında işte kariyere bas bakarsak full I S O oynadığımı görüyorsunuz. Ama önceden full I S O oynuyordum. Şimdi Kaya olan Oman'ı aldıktan sonra artık bunlara oynamaya başladım hocam. Ama eskiden I S O'yla ne de yargı dağıtıyorduk. Ne yargı. Ama şimdi eskiye alışmadığım için bana lan dörte on üç. Oha lan. Biz dörte on üç ne zaman yenildik? Ben hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Ondan sonra işte dere derecesiz falan. Derecesizim. Ben şunu anlamıyordum. Adamlar bana niye iki yüz altmış yedi yani üç yüz saat verdiler ki? Bak ceza. Niye verdiler? Bakayım rekabet ayalı rekabet rekabet standart falan modu.
Tam bunları biliyoruz da kardeşim. Bize niye üç yüz saat ban, ban yedirdiniz? Hadi bak şu bir buçuk saat anlıyorum da üç yüz saat ne lan? Onun dışında neredeyse bütün hepsini oynadım ama yani şeyim yok. <sighs> Henüz bir derecesiziz hocam. Onun dışında maç kasıyorum. İşte inşallah olur. Alıştım. Bana lan. İşte öyle hocam. Bizim hesap bu kadar ama bir buçuk saat yapmam lazım. Bakalım. Lan üç dakika olmuş. Oha. Neyse. Ee, başka bir şey göstermeme sanırım gerek yok. Şu neydi lan? Arkadaşlar bu arada bunun ne olduğunu söyler misiniz? Ben hala da anlayamadım ama. Yani bunlar, bu ödüllerin hepsini aldım ben. Hepsini aldım ama. Allah ne bileyim hocam. Siz de öne çıkanlar modlar. Takımda ölüm. Kalem savaşı yok kardeşim. İşte böyle hocam. Böyle bir şey. Bilmem otuz bir tane niye arkadaşım var ama bilmiyorum. <laughs> otuz bir tane arkadaşım var. Onların hepsi de çevrim dışı. <laughs> Neden bilmiyorum artık. Bakayım lan dün, dünkü maçta ben çok fazla şey yapamadım. Bakalım dün, dünkü maçta Baby doll. Tamam. Hocam bu week week birim arkadaşım kabul etmiş mi? Bak bu, bu, bu duruyor. Ee, Yok. Arkadaş isteğimi kabul etmemiş. Neyse arkadaşlar. Bir buçuk saat sonra hatta istiyorsanız Combat e, hatta size Combat e, izlediğimi göstereyim hocam. İzlediğim derken yani o adamın da izlediğimi göstereyim size. Bu arada Rob, benim Roblox hesabım vardı. Hocam. Benim Roblox hesabım niye kapandı onu hala da anlayamadım. Ee, Roblox hesabım niye kapandı onu anlamıyorum ama e, Roblox hesabımda ölüm topunun bilmem kaç tane kılıcı vardı. Yani ölüm topu oynayanlara buradan selamun aleyküm de. Roblox şu anda açılmıyor tabii. Eskiden oynayanlara diyorum ama. Ölüm topu ne güzel güzel oynuyordum. Roblox kapandı. Hesabım da gitti. He. Ne diyeyim hocam? İleride videomuz şaka şaka. Sizinle beraber bir tane Combat'ı e, videosu izlemek istiyorum. La la la. Şöyle koyalım hocam. Tamam ya, gözüküyor hepsi.
Güneşli çık.